Herkese selamlar, ben Ahmet Ulay. Bu videonun konusu kapak fotoğrafından ve başlıktan anlayacağınız üzere Dilan ve Engin Polat'ın tahliye kararı hakkında olacak. Şunu en başta söyleyeyim, hapisten çıktıkları falan yok çok şükür. Haberleri ilk görmeye başladığımda tamamen serbest kaldıklarını sandım. Tam çıldıracaktım ki olayın aslı öyle değilmiş. Dilan ve Engin Polat, şarkıcı Banu Parlak'ın güzellik merkezine düzenlenen silahlı saldırının azmettiricisi oldukları gerekçesiyle yargılandıkları davada tahliye aldılar. Ama kara para aklama davasından tutuklu kalmaya devam edecekler. Yani hala hapisteler. Çok şükür bu adaletsiz sisteme rağmen. Bu olayların ardından Banu Parlak açıklama yaptı ama o kadar cringe ki video. Siz de görün istedim yani. Siz de uyuz olun diye bilerek uyuz olun diye buraya ekledim.
Tahliye! <laughs> Ay Dilan, Engin ve Sezgin amcayı ee, şey yaptılar. Ee, bıraktılar, serbest kaldılar yani. Diğer dükkanın kurşunlayanlar tutuklular. Çok mutluyum bak, çok!
Cringe'lendiyseniz devam edelim. Bir başka gündem olan konu ise Devlet Bahçeli'nin partisinin grup toplantısına rahatsızlığı hakkında. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin haftalık grup toplantısında gündeme yönelik konuştu. Grup toplantısı Bahçeli'nin tansiyon rahatsızlığı sebebiyle gecikmeli başlarken prompter kullanmayan Bahçeli'nin konuşmasını oturarak yaptığı görüldü. Prompter kullanmadı ama kağıttan baktığını e, sanıyorum ve oturdu. E, bu bir, bu arada bir ilk Devlet Bahçeli için oturarak ve kağıda bakarak ilk defa konuştuğunu hatırlıyorum herhalde. Daha önce hiç hatırlamadım. Konuşma bittikten sonra bir süre yerinden kalkamayan Bahçeli'nin yürümesine beraberindeki parti yöneticileri yardımcı oldu. Salon çıkışında bekleyen gazeteciler, yani meslektaşlarım, Bahçeli'den uzak bir noktaya çekilen şeridin arkasına alındı. M H P Ankara İl Başkanı Alparslan Doğan şeridin arkasına bekleyen gazetecilere dışarı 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 gidin gidin diye bağırdı. Gazetecilerin tepkisi üzerine Doğan gazetecilerin yanından uzaklaştı. Daha sonrasında Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter gazetecilerin yanına gelerek anlayışlı, anlayışlı olmalarını istedi. Hava sıcak olduğu için Bahçeli'nin çay içerek sohbet edeceğini ifade etti. Her ne kadar çoğu konuda hem politik olarak hem de görüş olarak farklı düş-, düşünsem de kendisine geçmiş olsun diliyorum ve artık gençlere bırakması gerektiğini düşünüyorum Bahçeli'nin. Yani bence artık yeter ya. Hatta çoktan doldu süresi de hani bu olaydan sonra yani denk geldi de demiş olayım bari. Ee, neyse. Bir diğer gündem ise ki benim mesleğimle birebir bağlantılı. Ekol T V'de paylaşılan Bodrum'da tatil yapan Beren Saat görüntüleri gündem olmuştu. Görmüşsünüzdür illa. Ekol Magazin programında yayın, yayımlanan görüntüde ben bu Beren'i yerim sözlerinin duyulması tepkilere neden olmuştu.
Evet.
Magazin muhabiri Uğur Kotan videonun ayrıntılı halini paylaştı.
Sus lan.
Çok, tabii ki de çok tepki geldikten sonra neyse. Beren Saat ve Kenan Doğulu çiftinin Bodrum'da yaptığı tatilde bir basın mensubunun sözleri tepki çekti. Metrelerce uzaklıktan yaptığı zoom ile Beren Saat'i çeken muhabirlerin diyalogları da görüntülerde yer aldı. Koymuşumdur zaten. Görüntülerde bir muhabirin ben bu ben bu Beren'i yerim dediği duyuldu.
Ekol T V'den de yaşanan olaylar hakkında açıklama yapılarak söz konusu video hakkında inceleme başlatıldığı duyuruldu. E bir zahmet. Magazin muhabirinden açıklama geldi. Beren Saat haberini çeken Ekol T V magazin muhabiri Uğur Kotan da X hesabından yani Twitter'dan açıklama yaparak videonun ayrıntılı halini paylaştı. Kotan, bahsi geçen, bahsi geçen haberde söylenen sözü benim söylemediğim paylaştığım videoda oldukça, oldukça açıktır ifadelerini kullandı. Açıklamayı buraya bırakmışımdır, okursunuz isterseniz genel açıklamanın tamamını. Ama genel olarak şunlardan bahsetti. Açıklamada kendisinin o sözleri demediğini, ismini vermediği muhabir arkadaşının dediğini ve onu uyardığını belirtti. İlk başta kim olursa olsun bu işi yapıyorken bu tarz söylemlere girmek ahlaklı ve etik değil. Yani e, tam, tam hani belki mesleğini yapmaya çalışıyorsunuzdur ama magazine içerik çıkarmak için eyvallah, saygı duyarım. Ama o sözleri sarf etmek neredeyse yani sapıklık ya bence. Bu tarz geyik muhabbetleri erkek arkadaş grupları arasında geçer illaki. Erkekler de bilir zaten, illa oluyor. Ama bu tarz kayıtlı yerlerde ve evli birisine bu sözleri sarf etmek ve ünlüyse de sıkıntı bence. Bugünkü videoda bu üç gündemi konu almak istedim. Sizler olaylar hakkında neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Yorumlarda tartışalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.